İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Onun için Kur'an'dan gelir, bildirilir. Sıkıntıya düşenin duasını kabul ettiğinde. Kastedilen mecburiyet zamanı geldiğinde duanın Allah tarafından kabul olunması beyandır. Ve bu sebepledir ki her asırda olan şiddetli musibetleri ortadan kaldırmaya tam manasıyla sahip bir kişi zuhur eylemiştir. Ve alemin karışıklığı had safhaya gelip ihtiyaç olunca Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhura gelse gerektir. Zira doktorun kuvveti hastalığın, illetin, derdin, belanın şiddetine göredir. Ahir zamanda ise dünyanın ne derece hastalığa, illete, derde, belaya müptela olacağını o vakitte hazır olanlar bilirler. on yedinci yüzyılda yaşamış büyük velilerden İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhül Mesnevisinde ahir zamana ve ahir zamanda zuhur edecek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a önemli dikkat çekmiştir. Bursevi Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği zamanın çok karışıklıklarla dolu olacağını, onun maddi ve manevi hastalıkların çok yoğun ve şiddetli olduğu bir dönemde zuhur edeceğini ifade etmiştir. Ayrıca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın böyle büyük manevi hastalıklara ve o zamana kadar görülmemiş yoğun karışıklığa Allah'ın vesile etmesiyle tam deva olacak büyük bir ilim sahibi olacağına, zira doktorun kuvveti hastalığın, illetin, derdin, belanın şiddetine göredir ifadesiyle özellikle dikkat çekmiştir. Ayrıca Bursevi Hazretleri kendi yaşadığı on yedinci yüzyılda bu zamanın henüz gelmediğine de, ahir zamanda ise dünyanın ne derece hastalığa, illete, derde, belaya müptela olacağını o vakitte hazır olanlar bilirler açıklamasıyla işaret etmiştir.